Türkiye'nin bu yılki Oscar adayı belli oldu. Sinema Meslek Birlikleri Güç Birliği tarafından oluşturulan seçici kurul, En İyi Uluslararası Film kategorisinde ülkemizi temsil edecek yapımı belirledi. Oylama sonucunda Murat Fıratoğlu'nun hem yazıp hem yönettiği ve başrolünü üstlendiği Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri adlı film, Türkiye'nin Oscar yarışına gönderileceği yapım olarak açıklandı.
Daha önce Altın Koza Film Festivali'nde en iyi film ödülüne layık görülen film, ilk gösterimini Venedik Uluslararası Film Festivali'nde yaptı. Orizzonti bölümünde yarışan yapım, jüri özel ödülünün de sahibi oldu. Film aynı zamanda Ankara Film Festivali'nde de en iyi film ödülünü aldı. Ödülünü jüri başkanı Nuri Bilge Ceylan ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın elinden alan Fıratoğlu, uzun metrajlı ilk filmiyle uluslararası alanda dikkat çekmeyi başardı.
Taşrada geçen bir dramı anlatan film, Siverek'te geçimini domates kurutarak sağlamaya çalışan tarım işçisi Eyüp'ün bir gününe odaklanıyor. Patronu Hemme tarafından emeğinin karşılığını alamayan Eyüp, öfke ve çaresizlikle dolu bir gün boyunca şehrin içinde radikal bir çözüm arayışına sürükleniyor.
Oscar yolculuğunda Türkiye'yi daha önce temsil eden filmler arasında Nuri Bilge Ceylan imzalı Kış Uykusu ve Bir Zamanlar Anadolu'da, Zeki Demirkubuz'un Hayat, Yılmaz Erdoğan'ın Kelebeğin Rüyası, Kaan Müjdeci'nin Sivas ve Can Ulkay'ın Ayla adlı yapımları yer almıştı. Ancak bu filmlerin hiçbiri son beşe kalmayı başaramamıştı. Amerikan Sinema Sanatları ve Bilimleri Akademisi tarafından verilen ve uluslararası alanda büyük prestij taşıyan bu ödül için yarışacak olan Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri, yüzlerce yapım arasından sıyrılmaya çalışacak. Türkiye'nin Oscar macerası bu filmle birlikte yeniden başlıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.